İkonik filmlerin başında gelen Matrix, bilim kurgu sevenlerin ilgisini fazlasıyla çektiği ve altyapısının sağlam temelleri oturttuğu harika bir film. doksanların sonu ve iki binlerin başında çekilen üç film ve Animatrix adındaki animasyonu ile izleyiciyi adeta büyüleyen bir yapım on yedi yıl sonra geri dönüyor. Geçtiğimiz yıllarda dördüncü filmin müjdesinin verilmesiyle hayran kitlesi üzerinde büyük heyecan yarattı. Dördüncü filmin kadrosunda eski ekipten Carrie-Anne Moss yani Trinity, Keanu Reeves, Neo ve Jada Smith gibi isimler yeniden yer alacak. Yani Neo ve Trinity'yi yeniden beyaz perdede görme şansına erişeceğiz. Ancak koronavirüs Hollywood'u da ne yazık ki vurdu. Geçtiğimiz günlerde Mayıs iki bin yirmi birde çıkması planlanan film bir yıl ertelenerek Nisan iki bin yirmi ikide izleyicilerin karşısına çıkacak. Bu haberle birlikte üzülen hayranları büyük bir heyecan içerisinde iki bin yirmiyi beklemeye başladı. Geçen günlerde çekimleri devam ederken The San Francisco Examiner gazetesinin Instagram sayfasından filme ait fotoğraflar paylaşıldı. Fotoğraflarda bildiğimiz Neo görüntüsünden çok uzak olan Keanu Reeves, John Wick karakterine daha yakın bir görünümüyle çekimleri devam ediyor. Bu arada John Wick dördün de çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Senaryosu Lana Wachowski, David Mitchell ve Alexander Hemon tarafından yazılan Matrix dördün hikayesi bir sır gibi saklanıyor. Ancak bu hayranların hayal dünyasını kısıtlamıyor. En son filmde makine şehrine giden ve Ajan Smith'i yenen Neo, Zion'u büyük bir işgalden kurtarmıştı. Filmde bundan sonra Zion yeniden makinelerin saldırısına mı uğrayacak? Burası tam bir muamma. Matrix'in dördüncü filminde ölen Neo ve Trinity'nin dönmüş olması öldüğü kanıtlanmayan diğer karakterlerin de filmde yer alacağını düşündürdü. Ancak zamanla ortaya çıkan kadroda Morpheus'u oynayan Laurence Fishburne'ün eksiliği hemen göze çarptı. Elbette bu durumda birçok söylenti beraberinde getirdi. Filmde Morpheus karakteri genç haliyle yer alacak. Yahya Abdul-Mateen genç Morpheus'u canlandıracak. Yani flashbackler bizi bekliyor olabilir. Bu da bir hikaye anlatıcı olabileceğine işaret ediyor. Elbette flashback olabileceği gibi bir prequel de olabilir. Daha önce Yıldız Savaşları, Yüzüklerin Efendisi gibi efsane yapımlarda gördüğümüz prequel geleneği Hollywood'un yıllardan beri vazgeçemediği bir yeniden üretim şekli olarak karşımıza çıkıyor. Kısacası henüz net bir durum yok. Prequel de olabilir, devam filmi de olabilir. Bu arada filme yeni isimler de eklendi. Hepimizin How I Met Your Mother dizisinden tanıdığı Neil Patrick Harris'in filmin kadrosunda yer aldığı görülüyor. Ancak hangi rolde oynayacağı konusunda net bir bilgi yok. Sanırım bunun için iki bin yirmi ikiyi bekleyeceğiz. Şu aşamada hastalık dolayısıyla filmin seti durmuş durumda. Matrix dört hem konusu ile hem de tarihiyle bizi daha çok meraklandıracağı benziyor. Sizler ne düşünüyorsunuz Matrix dört hakkında? Neo ve Trinity ölmüşken, her şey sona ermişken yıllar sonra, on yedi yıl sonra bir geri dönüş sizce nasıl olabilir? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.